Değişiklik yapılmalı.
Somut olarak bu siyasi iradeyi ortaya koymak bir yerde en başta nasıl ki daha önce kapalı kapılar arkasında sürdürülen görüşmeler var ise bunun yolunu tekrar açmak ve bu ancak parmakların tetikten çekildiği, dağda silahların sustuğu bir ortamda mümkündür.
Şu
Bunu yapabilirsiniz. Bunu sağladığınız andan itibaren de kolayından zoruna doğru bir gündem ortaya çıkar. Ama siz en önemli konu diyorsunuz ki teröre inat, demokrasi. İşte o zaman da siz %50 oy almış ve böylesine büyük bir siyasi desteğe ve parlamento çoğunluğuna sahip bir lider olarak demokrasi programınızı ortaya koyarsınız. Tıpkı İspanya'da demokrasidir ETA'yı yenen esas güç. Bunu göz önünde tutup Türkiye'de de demokrasinin gücünü göstermeniz lazım.